Onu da bilmiyor. Bu yüzden ilk başta güzel abdest almaya özen göstereceğiz. Aldığımız abdestten emin olacağız. Bir, ellerimizi güzel bir yıkayacağız. İki, ne yapacağız, kim söyleyecek? İki, ağzımıza üç kere su verip boşaltacağız. Üç, burnumuza üç kere su verip boşaltacağız. Dört, yüzümüzü güzel bir yıkayacağız. Yani su çarpıp da atmayacağız. Ondan sonra başımızı meshedip kulaklar ve ensemizi meshedeceğiz. Daha sonra önce sağ ayak topuğuyla birlikte hem parmak araları hem topuğuyla birlikte yıkanacak. Daha sonra sol ayak. Yani ayağımızı uzatıp suyun altına tutsak, hiç el sürmesek bu abdest abdest olmaz. Elimizle birlikte parmak aralarını ve topukları ovuşturarak, yıkayarak güzel bir abdest alacağız. Evet, sen yeni mi geldin? Hemen hoş geldin. Seni yeni fark ettim. Barış Hocam, bizim çocuklar dilekçe almayan var mı?
Kim yeni geldi?
O başka kurstaydı da Barış Hocam.
Yeni gelmiş.
Ben
He. Okumak istiyorsan
ben dedim gel içeri
Tamam. Tamam. Tamam.
Devam edecek misin?